Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu video efsane bir video olacak. Çünkü bu videoyu izleyen herkes kazançlı çıkacak. İnanın kazançlı çıkacak. Çünkü bu videoda Balur sistemini konuşacağız ve detaylı bir şekilde anlatımını yapacağım. Bununla ilgili birçok arkadaşımız videosunu çekti, paylaştı. Evet ama eskide kaldı. Ben yeni güncel haliyle şu anda hala hazırda yaptığımız şekilde detaylı bir şekilde anlatımını yapacağım arkadaşlar. Lütfen videoya bir dakika dikkat edin çünkü komutanlar, ekipmanlar ve becerileri komple bu videoda izleyeceksiniz. Ben çok fazla uzatmak istemiyorum. Hadi geçelim videoya, bakalım Balur'da neler varmış. Evet arkadaşlar, Balur sistemi nedir? Öncelikle biz bunu bilmemiz lazım. Arkadaşlar Balur haritalarımızda bulduğumuz üzere şöyle göstereyim, hatta ben böyle bu şekilde gösterirsem. Barbar Kalesi'ni işaretlediğimiz zaman kamp arkadaşlar. Haritadaki kamplardaki şöyle göstereyim, sarı noktalar. Sarı noktalarda balurlar var arkadaşlar. Balur noktalarımız var. Şu an mesela 8 saatte çıkan balur noktalarımızdan Demir Eli Balur arkadaşlar. Peki biz bunları kestiğimiz zaman neler kazanıyoruz? Arkadaşlar öncelikle bunları her kestiğimizde 30 cevher kazanıyoruz arkadaşlar. Başlangıç olarak 30 cevher kazanıyoruz. 30 cevher kazanıyoruz. 2 tane minimum 2 tane 30 dakikalık hız kazanıyoruz. Ve arkadaşlar 12 saatlik saldırı pekiştirilmiş savunma ve daha AP birçok ödül kazanabiliyoruz arkadaşlar. Ama bizim en önemli ihtiyacımız arkadaşlar tabii ki cevher. Biz bu cevherleri ne için topluyoruz? Arkadaşlar haritada toplam 56 adet balur noktası var arkadaşlar. 56 adet, şu gördüğünüz sarı noktalardan 56 adet var ve biz bunu 8 saatte bir, bunu genelde sabah 7 ile 9 arası, 10 arası ve akşamları 7 ile 11-12 arası biz bunları her gün standart bir şekilde kesiyoruz. 56 noktadan arkadaşlar toplamda bizim elimize geçen 1600 minimum 1680 cevher var arkadaşlar. Bir tur yaptığımız zaman 1680 geliyor. Akşam ne yaptığımız zaman 1680 geliyor. Yani elimize ulaşan arkadaşlar 3200 civarında, 3300 civarında bir cevher oluyor günlük. Günlük arkadaşlar. Biz bunu aylığa vurduğumuz zaman, 30 güne vurduğumuz zaman 100K'dan 101K civarı cevher geliyor. Bu 101K cevherden arkadaşlar artı bizim kendi 19 20 aylık tedarikten gelen 20K cevherimiz de var biliyorsunuz. 101K, 121K civarında bizim her ay standart bir cevher stoğumuz olmuş oluyor. Ve gün içi etkinliklerden vesairelerden sağdan soldan gelen cevherlerle ayda 150K'ya hemen hemen minimum aylık cevher tedarimizi tamamlamış bulunuyoruz bu görevleri yaparsak. Arkadaşlar Demireli Balur genelde toplu bir şekilde kesilir. Yani tek başınıza kesebilirsiniz ve toplu şekilde de kesebilirsiniz ama bunun püf detayları var. Püf detayları neler arkadaşlar? Şimdi bu gördüğünüz balur yerlerinin arkadaşlar, balur noktalarını sabah ve akşam haritanın tamamına 5 kıtanızı yaymanız lazım. 5 kıtayı yayarken arkadaşlar şunlara dikkat etmeniz lazım arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Belli noktalara komutanlarınızı getiriyorsunuz ve komutanlarınız dış taraftan, bu harita çizimi de çok önemli. Ben bunu görsel olarak buraya yükledim. Şu an bulunduğumuz kralın haritasının krokisi arkadaşlar. Belli noktalara biz bunları gönderip o komutanlarla noktalardan geçişler yapa yapa içeri noktaya gidiyoruz. En dış noktaları arkadaşlar komutanlarımızı atıyoruz. Bunun için genelde arkadaşlar çok hızlı komutanlar da var ama biz herkeste olan komutanları kullanmayı tercih ediyoruz. Bunun için de arkadaşlar arkamda gördüğünüz tüm herkeste bulunan komutanları biz baz alarak yapıyoruz. Siz isterseniz arkaya daha farklı yani genelde hızlı olarak daha farklı komutanlar ekleyerek yapabilirsiniz. Biz kendimizce en mantıklı gelecek komutanlar hangisi, biz onları kullanarak yaptık. Mesela Honda herkes yoktur. Farklı komutan koyabilir arkadaşlar. Yeter ki becerisinde hız olacak arkadaşlar. Yani ekstra hız kazanacak komutanları, hızlı bir şekilde gidecek komutanları kullanmanız lazım. Eğer bunları yaparsanız hızlı bir şekilde balurunuzu tamamlamış olursunuz arkadaşlar. Balur yapmak kolay değil. Çünkü haritanın tamamına hakim olmanız lazım. Bunun krokisini çizmeniz lazım. Bu krokileri çizerken de inanın kolay değil. Ben şu an bunları size çok rahat bir şekilde anlatabiliyorum ama o haritalar, herkesin haritası farklıdır arkadaşlar. Mesela ben şöyle harita göstereyim size. Arkadaşlar arkamda gördüğümüz haritanın bir farklı versiyonu ve buradaki haritaya dikkat ederseniz farklı farklı versiyonları var. Herkesin harita şekli farklıdır. Biz de bunlarla ilgili tabii ki görseller hazırlıyoruz. Ben iki tane görseli şöyle yukarı bırakacağım arkadaşlar. Siz de o iki görseli kendi haritanıza nasıl uygularım şeklinde bakarsanız sevinirim. Çünkü harita düzenlemek kolay değil. Bu harita noktalarını gerçekten kaçırmamanız lazım. Barbar noktalarını, balur noktalarını kaçırmamanız lazım. Oraya istenilen komutanı istenilen saatte götürdüğünüz zaman arkadaşlar inanın toplu bir şekilde keseceğiniz için <clears throat> çok hızlı bir şekilde adaptasyon sorunu yaşamadan bu balur işinden <laughs> alnınızın akıyla çıkacaksınız, onu söyleyeyim. Arkadaşlar kolay değil. İnanın kolay değil çünkü Balur'da ciddi anlamda çok fazla gelir elde ediyorsunuz. Yani hem araştırma hızı hem genel hızı kazanıyorsunuz, hem altın anahtar kazanıyorsunuz, hem gördüğünüz gibi AP kazanıyorsunuz. Burada en güzel tarafı da arkadaşlar bazen tedarik malzemesi düşüyor. Tedarik düştüğü zaman gerçekten çok mükemmel oluyor. Sizin hesabınızın gelişmesini sağlayacak, çok hızlı bir şekilde gelişmesini sağlıyor arkadaşlar. Ekibiniz bazen 3 kişi olur, bazen 2 kişi olur, bazen 5 kişi, 6 kişi, bazen 8 kişilere kadar çıkabiliyorsunuz. Burada bazı noktalarda arkadaşlar bosslar var. Bosslar bazen 2 günde bir çıkıyor, bazen bir günde bir çıkıyor. Bu bossları kestiğiniz zaman arkadaşlar size ekstradan cevher veriyor. Bu cevherler de eklendiği zaman arkadaşlar sizin aylık kazancınız 105K civarı oluyor. 110K'lara kadar da çıkabiliyor. Ama boss, aylık boss durumuna göre değişiyor arkadaşlar. Bu bossları keserken de arkadaşlar ilk başta mora vurduktan sonra diğerine vurursanız sevinirim. Çünkü boss'a vurursanız direkt mor direkt eridiği için ondan gelecek ödülü alamıyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Bu püf noktalarından biri. Aynı zamanda arkadaşlar Balur'la ilgili bazı sorunlarınız olur. Bunda hak veriyorum. Balur'la ilgili sorunlarınız olursa arkadaşlar bizim krallıktan Çirkin Çavuş'a yazıp Çirkin Çavuş'u bulup Çirkin Çavuş'ta hangi komutanları nasıl bir şekilde becerileri de dahil burada gördüğünüz şekilde çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Harita düzeninden bir tanesi budur arkadaşlar. Bundan farklı harita düzeni de var. Bu şu an bulunduğum bizim krallıktaki harita düzeni. Siz kendinize göre harita düzeninizi daha farklı bir şekilde sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar 5 kıta nasıl hızlı çıkarım bunu görüyorsunuz. İlker abi bu konuda kitabını yazdığı için <laughs> genelde arkadaşlar buraya bakarak hızlı bir şekilde Balur'u nasıl yaparım, hangi komutanlar çıkmalıyım, buraya bakarak çıkabilir. Minamoto olmazsa Etefit önde, arkasına farklı bir beceri hızlı veren komutan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Burada ekstra düşündüğünüz, ekstra takıldığınız sorular olabilirse de bizim klandan 3446 krallığından Çirkin Çavuş'a yazabilirsiniz. Size detaylı bilgi verecektir ya da bana yazıp ben de size bildiğim konu hakkında yorum, Balur'la ilgili tüm detayları açıklayabilirim arkadaşlar. İnanın aslında basit gibi görünebilir. Gerçekten biraz meşakkatli iş ama siz bunu eminim günlük hiç üşenmeden yaparsanız arkadaşlar aylık 150K civarı bir cevher kazancınız olacak. Bu başlangıç sezonu için de önemli. Yani sıfırdan başladığınız hesaplar için de gelişimini hızlı bir şekilde tamamlamanız için çok önemli. Balina tarzı dediğimiz oyuncuların da gerçekten ihtiyacı olan bir etkinlik diyebilirim. Ama bu etkinliği herkes yapmıyor arkadaşlar. Zaten yapsaydı şu ana kadar Balur'da herkes <laughs> normal bir şekilde yapardı arkadaşlar. Benim de Balur'u arkadaşlar şu şekil. Ben Balur'u buradaki görüntü görüldüğü gibi çiziyorum arkadaşlar. İşte Chao arkasına <clears throat> Sezar koyuyorum. Minamoto Etherfield koyuyorum. Belisarius Jandak koyuyorum. Kelle arkadaşlar arkasına Nevski koyuyorum. Lancelot'la arkasına Belisarius Prime koyuyorum. Ben bunu kendime göre ayarladım. Siz de kendinize göre daha farklı komutanlar arkasına hızlı bir şekilde gidecek komutanlar varsa onları ekleyebilirsiniz. Balur noktalarını size tekrar göstereyim arkadaşlar. Haritada gördüğünüz şu sarı noktalar balur noktalarımız arkadaşlar. Bunda önemli olan komutanınızı en dış noktaya göndermek. Yani 5 tane kıtanız var. Bu haritada bir kroki çizmeniz lazım. En dış noktadan Bütün sarı noktaları dolaşarak şöyle iç noktalarda bitirmeniz lazım. Bir kıtayı buraya atıyorsunuz, bir kıtayı buraya atıyorsunuz, bir kıtayı şuralara atıyorsunuz, bir kıta buralara atıyorsunuz. Ya burada önemli olan hızlı bir şekilde 5 kıtanızı en hızlı şekilde bu Balur haritasını bir tamamlamak ve günün sonunda ulaşacağınız cevherleri kazanmak arkadaşlar. Bununla ilgili tüm detaylar hepimizin karşısına çıkıyor arkadaşlar. Balur gerçekten yapılmalı mı? Bunu aslında size sormak lazım. Ayda 150K cevher kim istemez ki? Şahsen inanın ben çok isterim. İstemeyenler de gelsin <laughs> karşıma söylesin. Balur sistemi arkadaşlar, birçok arkadaşımız bana soruyor. Nasıl çıkarım, nasıl yaparım, Balur sistemi nedir, Balur'da ne yapmam gerekiyor? Bununla ilgili tüm detaylar arkadaşlar, inanın bununla ilgili tüm detaylar bu videoda var. Hangi komutanla çıkıyorsunuz zaten gösterdim. Hangi beceriyle çıkıyorsunuz onları da gösterdim. 56 noktadan arkadaşlar ne kadar kazandığınızı söylüyorum yine. 56 noktadan ne kadar çok kazanç sağladığınızı yine söyledim. Arkadaşlar 56 noktadan 30 çarpı 1680K bir turda, toplam sabah bir turda 1680 civarı cevher topluyorsunuz. Bu cevherlerle arkadaşlar istediğiniz etkinliğe katılabiliyorsunuz. İsterseniz VIP oynayın, isterseniz efendime söyleyeyim çarka girin, isterseniz arkadaşlar ekipmanı yapın. Benim hesabım VIP 19. Ben ekipman benim için çok çok önemli. VIP benim için önemli değil. Yeri geliyor ben çarkı oynuyorum, yeri geliyor ekipman oynuyorum. Şu an simgesel seviyemi kendi hesabımla yükseltmeye çalışıyorum. Sırf bu Balur'dan kazandığım cevherlerle arkadaşlar. Benim aylık tedarimle ve buradan kazandıklarım ve oyundan bana gelen ekstralarla ayda 150K cevherimi ben cebime koyuyorum ve hızlı bir şekilde gelişimimi tamamlıyorum arkadaşlar. Bu çok önemli bir durum arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim size daha net bir şekilde olsun. 30 çarpı 56 1680 x2 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. X2 3360 arkadaşlar. Cevher çarpı 30 1080, pardon 101K civarı cevheriniz oluyor. Siz bunun minimumu bosslarla birlikte arkadaşlar bu 105K'ları bazen yeri geliyor 110K civarı cevheriniz oluyor arkadaşlar. Buna gerçek anlamda dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Balur, herkes Balur'u yapamıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Balur yapmak biraz meşakkatli iş olduğu için tüm oyunculara ne kadar biz bu Balur'u göstersek de Balur'u yapmak istemiyorlar. Çünkü çok fazla zaman oluyor. Sabah 2-3 saatin Balur'da harcayıp akşam da 2-3 saatini Balur'da harcayan insanlar genelde arkadaşlar bu işte artık tamam ben alıştım diyen insanlar. Biraz da Discord'daki sohbet ortamına göre geliş Balur sistemine katılsanız daha iyi olur. Balur'la arkadaşlar şunu söyleyeyim öncelikle, bazen bir iki kişi keserken dikkat etmeniz lazım. Direkt kafadan dalan arkadaşlar var. Komutlu bir şekilde Bir kişi nasıl savaşlarda kral sizi yönetiyor, savaşlarda şu şekil yapmamız lazım diyorlar yani. Şöyle beni dinleyin, komutumla şu komutana saldırın diyorlar ya. Genelde toplu bir şekilde kestiğiniz zaman arkadaşlar birisinin komutuyla evet arkadaşlar saldırın, saldırıyor deyince diyelim 5 kişisini 5 kişi aynı şekilde vurmanız lazım. Eğer bir kişi geride kaldığı zaman o arkadaşınız bu etkinlikten yararlanmıyor. Yani o noktayı es geçmiş oluyor. Yani sen normalde 1680 100 1680K cevher kazanacağına 1600K kazanıyorsun. 30 oradan gönderiyorsun. Pardon, 1650 kazanıyorsun. Bir nokta kaçırman bile senin için çok büyük sıkıntı oluyor. Bu konuda dikkat edin. Bazen de bir noktadan bir noktaya giderken arkadaşlar uygun yerde birlik bayrağı, birlik bölgesi varsa önce oraya gidiyorsun. Çünkü haritadaki arkadaşlar atlama noktaları olur ya. Yani normalde tüm haritaya tüm klanlar erişim sağlamadığı için önceden klandan değişip, klan değişip başka klana geçip o haritadan o şekilde taşımanız gerekiyor. Bazen de arkadaşlar şurada da çok büyük etken oluyor aslında. Farm hesaplarınızda taşıma yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda da TP'leriniz biraz fazla olması lazım. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Ayrıca çift boss'u zaten söyledim. Çift boss çok önemli. Bazen burada kaçırıyorsunuz arkadaşlar. Direkt mora vurmayıp direkt boss'a dalanlar oluyor. Bu boss'lara daldığınız zaman zaten morun canı düşük olduğu için alan hasarından direkt ölmüş oluyor ve o boss'u tamamen boş geçirmiş oluyorsunuz. Boş geçirmeniz demek arkadaşlar sizin yine bir noktayı boşa harcamanız demek oluyor. Bunlara dikkat edin. Zaten arkamda şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar haritayı nasıl kullandığınız çok önemli. Bunları düzgün bir şekilde yaparsanız eminim siz aylık 101K cevheriniz, minimum 101K cevherinizi cebinize koyacaksınız. Bu cevherlerle de istediğiniz gibi gelişimini tamamlayabilirsiniz. Ben gelişimini tamamlamam, yani ben bunu beceremem, ben bunu yapamam diyen insan bence olmamalı. Herkes bunu yapmalı. Evet, biraz meşakkatli iş, zaman çok fazla alıyor. İnsan canı sıkılıyor. Ya işte 30K 30K cevher mi toplanır? Ama günün sonunda, yani ayın sonunda baktığın zaman çok büyük bir etkisi oluyor arkadaşlar. Yani bunu komut, yani ekipman çok para yatıran bir oyuncunun da Balur'u rahat bir şekilde yapmasını tavsiye ediyorum. Herkes yapamıyor. Bazen biz kendi aramızda arkadaşlar birbirimizin hesabına girerek arkadaşlar birbirimizin gününü tamamlayabiliyoruz. Yeter ki burada dirayetli olmanız lazım. Biz bu Balur'u yaparken <laughs> bazen krallıktaki arkadaşlar bu Balur'u ya yine mi Balur diyorlar ama dalga geçiyorlar ama ayın sonunda yüzü gülen yine biz oluyoruz. <laughs> Bununla ilgili arkadaşlar tekrar söylüyorum. Eğer kafanıza takılan soru işaretleri olursa lütfen 1334 46, pardon <laughs> 1300 nereden çıktı ya? 3446 krallığına girerek arkadaşlar Çirkin Çavuş'a yazarsanız R4'te zaten size Balur'la ilgili tüm detayları verebilir. Harita krokisi çizmek istiyorsanız, çizdirmek istiyorsanız da size yardımcı olacaktır arkadaşlar. Farklı şekilde harita krokileri var. Herkesin haritası bir değil.
Bunlara da dikkat etmeniz lazım. Evet arkadaşlar, bir baluru daha anlatmış olduk. Balur demek cevher demek, cevher demek gelişim demek. Gelişim demek zaten en büyük şey <laughs> biliyorsunuz. Umarım video yardımcı olmuştur arkadaşlar. Bu noktalara, bu balurlara dikkat etmeniz lazım. Gelişim her zaman sizin elinizde. Oyun diyor ki siz aktif olduğunuz sürece ben size her zaman gelişiminizi hızlı bir şekilde tamamlayacağım. Diğer oyunculardan farklı olmanız için mutlaka bu detayları kaçırmamanız lazım. Yüz binlerce bu oyuncu var arkadaşlar. Emin olun çoğu krallıkta balur sistemini bilmeyen oyuncular var. Ve balur sistemini bilip de yüzlerce, binlerce oyuncu biliyorum ve ben balur yapmam diyen oyuncular. İşte onlara da buradan sözüm olsun. <laughs> Günün sonunda yine ben gülüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.